Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere önceki paylaşımımda da not geçmiştim. Prime account'un nedir, ne işe yarar, ne olacak ileride, ne işimize yarayacak tarzında bir video çekeceğim diye yazmıştım. O video bu video. Ondan evvel bir tane daha not ekleyeyim. NUKE Map'i turnuva map havuzuna eklendi. Artık Nuke'ü görebilme şansımız var ileriki turnuvalarda. Prime account'a geleyim. Prime account nasıl diyeyim size? Main account'unuzu hani rekabetçi modunda karşınıza mesela siz rütbeniz diyelim ki MG ama karşınıza Smurf bir account geliyor ve kendisi Global Elite oluyor. Ama hani bunu bilemiyorsunuz. Zaten oynayışından anlıyorsunuz ileriki dakikalarda. Bunu yaptığınız zaman, ben yapmadım, sırf video çekmek için, göstermek için yapacağım şimdi. Duplicate dediğimiz zaman, tabii bu şu an çalışmıyor, ileriki zamanlarda çalışacak. Ben de tam olarak tarihini bilmiyorum. Duplicate dediğiniz zaman Steam Guard'dan eklediğiniz telefon numaranız gibi bu da o şekilde çalışıyor. Sadece bir adet telefon numarasıyla Prime account'a çevirebiliyorsunuz. Şu an ben yaptım. Prime account oyunlarda, rekabetçi modlarında sadece Prime account'a sahip olan kişilerle karşılaşıyorsunuz. Yani matchmaking öyle çalışacak ileride. Mesela ben globalsem zaten globalden daha aşağısı yüksek olmadığı için o tarz gelecek. Fakat sizler için mesela Silver'sanız sadece Silver'lar bunu yapan gelecek. MG, DMG o tarz kişiler gelecek. Yani Smurf account yapması için ayrıyetten bir de, yani yapmak isterse o kendine kalmış tabii ki. Ayrıyetten bir telefon daha alıp onun aldığı telefon ile tekrardan bir kayıt yapması gerekecek. Yani aslında güzel. Smurf'lere biraz son gibi bir şey olacak. Bir de şu hilelere de biraz el atsalar çok hoş olacak. Bu kadar yani. Öğrenmek istediğiniz başka bilgi varsa yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.